Sus. Amura. Çing çong çang çang.
<laughs>
Yavşak. Hay hayda. Hayda olur mu? Hayda. Sikimin gavatı.
Gel vuralım onu.
Neredesin gavat? Ne konuşuyor da bir şeyler şey yavşak git.
Bir tane pompalı yedi. Gel gel gel. Pompalı yedi bir tane.
Geliyorum.
İçeri hangarın içine girdi. Gel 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 gel. Flash atıyorum bir tane.
Kaçtı lan buradan.
İnce çok uzaklaşmadı. Burada. Burada burada sık sık. Nereye kaçacak ya?
Sikim fella. Üçüncü seviye çantan hayırlı olsun.
Sağ ol.